Kumaşların kalitesi neye göre ayırt edilir? Kişiye özel styling nasıl yapılır? Etnik tasarımlar neden popüler oldu? Modaya dair merak edilen her şeyi tasarımcı Melike Çamlıoğlu anlatacak az sonra.
Evet, şu anda biraz moda konuşalım.
Merhabalar.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Melike Çamlıoğlu, tasarımcı.
Evet. Evet.
Şimdi Orta Doğu sektöründe daha çok hakimsiniz.
Evet.
Ve bunun için sizin özel bir nedeni var.
Tabii ki de.
Neden? Nedir o nedeni?
Çünkü Orta Doğu bizim için keşfedilmemiş bir inci aslında.
Kesinlikle.
Şimdi Paris'e baktığımız zaman 18. yüzyılda, 19. yüzyılda burada bir moda bakanlığı bile var. Ama Orta Doğu'da bu happeningler, eventler artık yeni yeni hayata başlamaya çalışıyor.
Hı hı.
Keza müzeler de o şekilde. Yani Katar'da açılan artık bu tablolara milyonluk yatırımlar, tekrar açılan müzeler, işte Dubai, Abu Dhabi, Katar hep bu şekilde aslında gelişmeye devam ediyor. Aynı şekilde de modaya da sirayet ediyor aslında.
Daha ön plana çıkmaya başlıyor.
Evet, Orta Doğu bir de şu şekilde mesela Lübnan'daki bir sanatçımız, bizim styling yaptığımız, kendi programında bir elbise tercih ettiği zaman gittiği yer Paris oluyor.
Hı hı.
Zaten Fransızcaları da olduğu için.
Modanın şey başkanı.
Evet, aslında bizim yatırım yapmamız gereken yer Orta Doğu.
Olmayan bir yerde yardım etmek.
Evet, evet, kesinlikle.
Kesinlikle. Çok güzel bir yerde yakalandınız konu.
Aslında onlar da şey yapıyorlar Ivana. Ben daha önceden Katar'a gittiğimde onlar da alışveriş değil şeye, onlar
Tabii alışveriş. Londra gidiyorlar.
Evet.
Avrupa'ya yatırım yapıyorlar.
Avrupa'ya gidiyorlar.
Evet, Avrupa'ya.
Birçok yer orada mülk sahibiler yani ya da birçok ünlü markaların çoğunun
Kesinlikle.
Kesinlikle çok çok o konuda zekice aynen.
sahibiler. Yani zekice olmuşlar. Oradan zaten buraya gidiyorlar.
Çok.
Gayet de güzel bence. Peki tasarımlarınızda daha çok hangi renkleri, hangi desenleri kullanmayı tercih ediyorsunuz?
Şu şekilde bizim hiç vazgeçmediğimiz siyah, beyaz zaten klasik bir renk. Ama biz biraz daha böyle etnik, daha sarı mesela. Sarı uzaktan ilk görülebilen renk. O yüzden taksiler bile sarı renk bu yüzden.
Hı hı.
Hı hı.
Sarıları böyle daha dikkat çekmek istiyorsak, işte maviler, yeşiller, daha cıvıl cıvıl. Aslında bunların arkasındaki bağlamları ve anlamları çok önemli aslında.
Peki Orta Doğu hanımlar ya da beyleri de giydiriyorsunuz.
Tabii tabii. İkisi, biz biraz daha etnik, hani abaya, kefiye, oraya, o yöresel tarzda da var ama sanatçı stylinginde de modern tarzda da.
Onu sormak istiyorum. Ne tercih ediyorlar? Böyle daha desenli, etnik şeyler yoksa daha klasik minimalistik şeyler?
Aslında şu şekilde biz sanatçıyı styling yaptığımız zaman Yerine ve ortamına göre çok değişiyor.
Sanatçı derken şarkıcı mı yoksa oyuncu mu?
Evet mesela evet şarkıcı genellikle.
Ya da Hı hı.
Mesela Nancy Ajram, Orta Doğu'nun en bilinen sanatçısı.
Hı hı.
Biz onun stylingini yaptığımız zaman hani bir yemekli bir gece ise uzun elbiseyi tercih ediyoruz.
Hı hı.
Daha ağır, bir sanatçının ağırlığı olmalı çünkü.
Evet.
Uzun elbiseyi tercih ediyoruz. Ya da bir marka elçisi ise bir suitleri tercih ediyoruz. Etnik olarak baktığımız zaman da bir ülkenin mesela Katar'a gidiyorsa, onun evet özel bir günse.
Yerine göre giydiriyorsunuz. Peki şey de soracağım. Aynı zamanda yerine göre giydiriyorsunuz şeyiniz.
Hı hı.
Ama fiziksel durum
Fiziksel durum ya, proporsiyon çok önemli tabii ki de.
proporsiyon da çok önemli.
Tabii proporsiyon da çok.
Yani mesela uzun bir elbise evet giydirmek lazım ama biraz kiloluysa ne yapıyoruz?
Evet. Kilo biraz yani kilosu varsa tabii ki ona göre artık ölçüyü ona göre alıyoruz. Ona göre bir eklenti kalıbı ona göre çıkartıyoruz. O şekilde evet ona göre dekolte yapıyoruz.
Ona göre dekolte, kolları da kapatıyoruz.
Danteli ona göre koyuyoruz kendi isteğine göre.
Bugün senin uzmanlık alanların.
Evet, çok mutlu oldum.
Onun için çok güzel.
O da konuda konuşuyoruz bugün.
<laughs> Evet, baktım böyle güzel güzel sağlık evet değişti.
Sağlık aslında değişti.
Evet.
Güzel de oldu bence.
<laughs> Değil mi?
Çok sağlık konuşmuştuk değil mi?
Renkli.
Biraz renkli oldu, güzel oldu.
Evet, peki onu da söylemek lazım, çok önemli. Kilolu hanımları büyük desenlere giydirmemek lazım.
Evet.
Daha küçük ve yatay çizgileri de asla.
Tabii ki de. Tabii ki de
Da dik.
Daha değil.
dik, daha dik tercih ediyoruz. Daha böyle karışık karışık şekilleri tercih etmiyoruz, desenleri.
Evet, koyu renkler vesaire. Lale desenleri çok kullanıyorsunuz değil mi?
Tabii.
Niye?
Lale bizim için çok önemli. Çünkü lale bizim Türk çinisinde, minyatüründe gördüğümüz, bu Osmanlı yine vaka ve nümislerde olan, kayıtlarda olan, bizim hala daha gördüğümüz lale ilk defa Avrupa'ya çıkan bir motif.
Lale zaten Türk sembolü değil mi?
Hollanda'da. Tabii ki bizim Türk, ya İstanbul'un sembolü bile lale hani.
Lale.
Türk sembolü de lale. O yüzden laleyi biz asla öldürmemeye çalışıyoruz. Her zaman yaşatmaya çalışıyoruz. Zaten Avrupa'ya gittiğimiz zaman da aynı. Laleye aşırı bir hani talep
Talep var, aşırı
Talep var.
var.
ilgililer.
Etnikte de lale
Etnikte.
Tulip, evet kesinlikle.
şey.
Bu tülbentlerin anlamı da oradan geliyor aslında.
Hmm.
Evet ya, çünkü işte bir seyyah diyor ki ya işte bir hatırlamıyorum işte bir takıyorlardı işte İstanbul'dakiler diyor. O diyor neydi neydi? Tulip tulip ben aslında o tülbent diye laleden geliyor desenlerden.
Evet. Kendiniz üretiminiz var mı yoksa sadece styling yapıyorsunuz?
Tabii üretimimiz var ama hat couture tarzında özel dikim.
Üretiminiz var. Desenlere baskı yapıyorsunuz yoksa şey üretiyorsunuz şeyde
Yo, hepsi el işi.
El işi,
işleme.
Hepsi.
el işi.
Hepsi hiç biz evet yani print asla seri üretimi aynı olan şeyler üretmiyoruz.
Çünkü etnik için o tarafta çok önem veriyorlar.
Hepsi birbirinden farklıdır.
Ne kadar güzel.
Tabii.
Peki şey orada boyalar da çok önemli değil mi? Desenlerde kullandığınız kumaş boyaları apayrı bir şey galiba.
Evet, o da aslında sağlıkla da ilgili aslında
Kalite.
Evet.
kalite. Yani biz kaliteye baktığımız zaman kumaşları işte ala, en iyi kalite.
Hı hı.
Evsat orta kalite, etna en düşük kalite, o şekilde ayırıyoruz. Geçmişten günümüze bu şekilde bir sınıflandırma yapabiliriz aslında.
Peki kumaşın kalitesini neye göre anlıyoruz? Mesela bakınca kumaşın kaliteli olduğunu böyle
Kumaşın kalitesini aslında artık tuşesinden anlayabiliriz. Bir de artık dokuna dokuna biraz uzman olmak lazım ama ben seyircilerimize şöyle bir anekdot vermek istiyorum. Gittiniz bir kumaşçıya, hemen iki tane kumaş alın. Bir ipek, ipek ve ipekli atkısının ve örgüsünden birisi ipekli olmasını tercih edin. Bir de polyester olsun. Çakmakla ipek kumaşı yaktığınız zaman toz bulutu olacaktır. Polyester yaktığınız zaman ise yapışacaktır elinize.
naylon oluşuyor.
Çakmak testi en önemli.
Mağaza sahibi izin verirse.
<laughs>
Mağazayı yakacağız sonra.
<laughs> Mağaza yakarsa gidersin.
Korkuyor. Ya, İvana Hanım çok korkuyorlar zaten. Ya ne yapıyorsunuz falan, yangın çıkartacaksınız ama bilenden çok korkuyorlar.
O da artık kendini aldığı zaman da kendini evinde yakarsın. Yok yok, yapamazlar ama neyse, kumaşlarına yıllarca korunması nasıl olmalıdır?
Evet.
Çok sevdiğim bir elbise var. Nasıl yıkayacağım, ne yapacağım, ne edeceğim?
Evet. Tabii ki. Öncelikle etiket okumayı bilmek lazım. O bizim kıyafetlerimiz, gerçi biz özel dikimlerde etiketleri koymuyoruz ama ayrıyeten aktarıyoruz.
Evet. Ama söylüyorsunuz zaten ne yapmak lazım.
Tabii tabii mutlaka detaylı bilgi veriyoruz. İşte bu şekilde 30 derece üstünde yıkamayın, elle yıkayın, sadece suya basın, askıyı asmayın. Direkt çünkü izleri çıkacaktır.
Ama nasıl yıkanacak sadece suya basma?
Tabii tabii onun için özel, tabii biraz kendi elinizle çok cüzi bir miktarda çitileme dediğimiz tabiri caizse zarar vermeden hemen böyle serin ama az tutturmadan askıyla yani yere yatırıp serdiğiniz zaman kendi kendine kurumasıyla hem ütü de ihtiyaç olmuyor, sıktırmadığı için bu şekilde saklayabiliriz.
Biraz... Hı. Evet. Zarar vermeden kumaşa. Daha kolay olur.
Bir de büyüklerimizin bir tarifi var. Bohçaya sarmak. Bohça gerçekten büyüklerimizi dinlemek gerekiyor. Bohçanın içine sardığınız zaman herhangi bir deformasyon olmayacaktır. Bir de kumaşları böyle kat olarak değil ama daire şeklinde, şu şekilde rulo şeklinde saklamak lazım.
Hah, ne güzel tüyolar aldık.
Tabii. <laughs>
Süper. Peki müşteriniz her yerden değil mi?
Evet.
Doğu taraftan değil mi?
Evet. Tabii.
En fazla.
Bizim müşterilerimiz hep Orta Doğu. Yani Lübnan, Katar, Dubai, Abu Dhabi hep Orta Doğu, hub olarak Orta Doğu merkezli.
En fazla abi elbiseler mi diktiriyorsunuz yoksa farklı şeyler?
Biz aslında günlük yani casual dediğimiz bir tarzda değiliz. Daha çok özel gecelere
Hı hı.
Hı hı.
hizmet ediyoruz. İşte styling konusunda da o şekilde. Daha çok abiyeler, düğünler, eventler o şekilde biz aslında yaptığımız sanatçılara ve kendi müşterilerimize bu şekilde hizmet veriyoruz.
Peki bugüne kadar hiç böyle etnik tarzındaki bir gelin hazırladınız mı?
Tabii. Tabii biz bir Hintli gelinimiz vardı. O da Lübnanlı biriyle evlendi.
Hmm.
Oo,
Ha, ne güzel.
Evet.
süper sentez olmuş.
<laughs> Evet, çok iyi bir match oldu aslında.
Evet.
O evlenince ne yapalım falan işte bir de Hint gelinlerinde onların gelinlikleri kırmızı oluyor.
Ha.
Tabii.
Şart.
Evet, ya öyle tercih ediyorlar. Hani şart değil ama bizim vardır ya beyaz giyelim.
Hı hı.
Beyaz geliyor.
İşte, evet, kırmızı, pembe böyle daha cıvıl cıvıl.
Evet, onlara daha kırmızı pembeler,
Mesela Japonya'ya gittiğimiz zaman bekar kadınlar kırmızı giyiyor.
sarı maviler.
İşte kültür farkı
Hı hı, evet, evet.
Hmm.
ortaya çıkıyor. Aslında dünya çok farklı ama böyle bir match yapmıştık. İşte Lübnan'a geldi, böyle yapalım. İşte erkeği de öyle giydirdik hatta.
O da kırmızı oldu.
Yok, o kırmızı, o siyah oldu ama ona daha farklı bir, ona kırmızıya yakın böyle bir mendil bir.
Aksuarlar. Uyum sağlamak için.
Evet, evet, aynen o şekilde.
Ben de bir Kore'de bir düğün törenine katılmıştım. Çok çok değişik
Aa,
Onlar nasıl?
geldi.
nasıldı?
Yani Kore'de görünce çok şaşırdım. Bildiğim bizim düğünler gibi öyle. Çalıp oynuyorlar modunda.
Aa, ne güzel.
<laughs> Ankara'mız.
Çok, evet, çok çok, evet, çok halaya yakın damat şeyi var, evet.
Halay da var. Damat halayı var. Halaya da yakın. Ne güzel. Şimdi bir şey daha soracağım moda ilgili.
Tabii.
Desenleri, etnik desenleri kullanıyorsunuz, ağırlık kullanıyorsunuz.
Hı hı.
Renkler ne kullanıyorsunuz?
Renklerde yine bahsettiğim gibi öncelikle soruyoruz. Özel istediğiniz bir renk var mıdır? İşte söyle, ben kırmızının tonları. O zaman kırmızının tonlarına bakıyoruz. İşte hangi kırmızının tonu?
Hı hı.
Aslında çok ayrı bir detay.
Ya sizin tasarımları için, koleksiyon için de soruyorum. Mesela bu sene 2022 ne var?
Ha, bizim
Renkler olarak popüler nedir?
2022'de popüler olarak yine canlı renkler, kırmızılar, maviler, yeşiller, sarılar, sizin de sarı mavi uyumu.
Hı hı. Mavi yeşil uyumu çok var.
Evet, mavi yeşil uyumu çok var. İşte yeni yeni moda olan pembeyle kırmızıyı uyduralım modası var.
Hı hı.
Aslında hep değişiyor ama en asil renk tabii ki de siyah. Böyle en de kurtarıcı aslında siyah ama biz kendi koleksiyonlarımızda daha etnik böyle renklerin birbiriyle harmonizasyonunu kullanıyoruz. Bu çok önemli.
Peki nereden aklınıza geldi özellikle bu Orta Doğu üzerine çalışmak?
Evet.
Niye Orta Doğu?
Ya Orta Doğu üzerine çalışmak aslında
Talep var, ihtiyaç var.
Talent.
yani bir aslında eksikliği fark ettiğiniz zaman ben burada çalışmalıyım diyorsunuz.
İhtiyaç.
Bir de artık kadere çok inanırım.
Hı hı hı. Hı hı.
Kader de biraz oraya beni sürükledi. Benim 18 yaşımda ilk gittiğim yurt dışı Dubai'ydi mesela. Belki onun da bir etkisi vardır ama işte benim bütün arkadaşlarım hepsi Orta Doğuludur.
Ha.
Hepsi yani bu aslında evrile evrile buraya, bu noktaya geldim diyebilirim. Bir de ihtiyaç vardı. Çünkü çok azdı.
Evet.
Orada işte Suudi Arabistan olsun, orada daha yeni yeni böyle dergi çekimleri, daha her şey çok yeni. Bütün eventler yine aynı şekilde. Gelişmeye açık bir sektör aslında.
Pazar, sektör.
Kesinlikle. Elbiseniz üzerinde şu anda sizin tasarım değil mi?
Evet, benim tasarımım.
O da etnik dezenli.
<laughs> Bizim evet koleksiyonumuzdaki, evet, evet.
Yeni koleksiyonda.
Yine bu şekilde bir baskı yaptık. Yine hiçbir yerde yok. Yine bu Özbek kumaşı olarak geçiyor. Bunu da özel getirttirdik.
Özbek kumaşı,
Hı.
Evet.
evet, güzel bir kumaş.
Evet.
Özbek kumaşının ekstra bir özelliği var mı? Yani
Özbek kumaşının ekstra bir özelliği bütün renklerin içine harmonizasyonun olması. Bir ebruli misali, bulut deseni ya Çin bulutu gibi. Kendi içine renklerin birbiriyle buluşması, aslında evlenmesi şeklinde tarif edebiliriz Özbek kumaşını.
çok güzel.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet.